Kral ne yapıyorsun burada ya?
Suat abi yakıt hattımızı bitirdik.
Bakayım. Öne gidiyor.
Orijinal yerlerinden çektik, buraya kadar yaptık. Şimdi burada filtre sistemlerimizi yapacağız.
Ha, ondan orada bitiyor.
Tabii filtrelerini vesairesini burada bağlayacağız. Sonra geri dönüş depoya giden boruları da değiştireceğiz. Onun dışında ön tarafını yaptık.
Oo, çiçek.
Şimdi hemen öne indiriyoruz. Bak önde temizlediler Fatihler. Bir bak istersen, indireyim ben.
Bir bakayım. Bu akşam harbiden diğer motoru takar mıyız ya?
Vallahi bu gidiş öyle olacak abi. Şimdi indiriyorum.
Baya baya temizlenmiş Serhat.
Hani bunu Fatih kardeşimize söyleyeceksin, bir de Melih kardeşimize.
Fatih kardeşim, Melih kardeşimiz adam.
Yani şu an temizliğini yaptık abi. Şimdi bunları bittikten sonra şuradan hem buradan hem buradan bir artık bir şey yaparsın.
Yaparım abi.
Yani bitireyim ben.
üç D'den diyorsun, hemen yapıştır.
Aynen. İki lastikten bir lastikten bak böyle.
Yaparız, sıkıntı yok. İki tane hortum.
Giriş çıkışlarımızı yaptık. Şimdi düzenleyelim buraları. Ee, motorumuzu hazır. Bak nerede şanzımanı da Fatih kardeşim, Melih kardeşim temizlediler. Pislik içinde bu da. Bu eski motor. Şimdi yeni motoru indireceğiz. Yeni motoru başlayacağız, malzeme takacağız. Bunun daha hiçbir şeyini kullanmıyoruz.
Serhat çalışsaydı yine trigger'i atlatır mıydık?
Ha yok ya.
Bir daha gerçekten şöyle bir swap'a gelen araçta eski motoru sahibi bir şey yapmayacaksa, hurdacıya atacaksa falan farklı şeyler yapabiliriz.
<laughs> Bu sekiz watt bir motor. Böyle
Abi küçücük gibi göz. Gerçi değil, belki F dört R'la aynı boyutta ama
aynen aynı boyutta sekiz var. Çift egzantrik, tek egzantrik. Enjeksiyonlu. Bak buradan kelebeği de iki tane böyle. Bir tanesi minnacık. Bir, bir tanesi ilk önce bu Volkswagen'lerde de var ilk zaman.
bu kelebeği nereden hatırlıyorum ben?
Golf bir, Golf iki G T'lerde. İlk önce küçük olan açılır.
Hı hı.
Ekonomi olsun diye. Sonra yarısından sonra bu açılırken küçük, büyük de açılır bak. Açar.
O birazcık şey gibi geldi böyle, atmosferi turbo hissiyatı vermek için.
Ha, aynen bir tek açar gibi ses geliyor. Bot diye çıldırıyor da bu maksat şuradan iki, ikinci kelebekten yani bak.
Hı hı.
Şurada bak boşluk.
Aynen.
Sonra bak şurası açılıyor.
Şu manifoldu küçük ya, ondan küçük gözüküyor motora. İnsan direkt orayı görüyor.
Aynen.
Şu geri kalanı falan görmüyor.
Bak buradan baktığında direkt flash görüyorsun. Renault Flash'in bütün her şeyiyle. Ama flash değil tabii ki de. F üç P motor. Bizim takacağımız F dört var. Tamamen on altı watt bir motor duracak. Hadi bakalım şimdi onlara geçeceğiz. Motoru alalım. Bir sürü malzememiz var. Bak sıfır. Hepsini aldık ettik.
Göstersene bize.
Daha var, raflarda da var. Şimdi hepsini tek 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 toplayacağız. Bu motor e, Laguna motoru. Bak burada direkt yüz yetmiş iki var. Bu bizimki yüz kırklık yani. Yine aynı Renault beşteki gibi. O yüzden bunu da tabii şey, şey yaparken, e, çevirirken Clio R S görünümde yapmak için Clio R S'in parçalarını da aldık. Hani bunların hepsi en basit bak burada. Bak böyle manifold varken işte şimdi böyle direkt Clio R S M manifoldu vesaire.
Oo, yan yana koysana. Hacı, metalin ayrı bir asaleti var ya.
Bak böyle. Bunun kendisinin tek tek böyle bobinleri varken bak onları da öyle kalın buji kabloları falan aldık. Kendi aynı görünüş.
Ha, onları sanki daha önceden konuşmuştuk. Bunları özel mi aldınız?
Tabii tabii.
Bir şey yapmıştınız.
Tabii Selçuk abi, aynen Selçuk abi şeylerini yapıyor. Ee, direkt Clio R S gördüm her şeyle olsun etsin diye. Şimdi bakalım toplamaya geçelim abi, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yeah, we said we let it go, but we settled for the last. Couldn't let you want it though. Who am I to let you down? No, who am I to let you down, down, down?
Nasıl attım ama motoru? Tek başıma. Herkes gördü. Oğlum çok güzel duracak ha. Bu böyle mi duruyor?
Aynen ma mantıken öyle duracak işte.
E şey? Aşağısı?
Ya abi attın o kadar motoru yani şimdi onu da bir yapardın değil mi?
Böyle durmuyordur oğlum. Harbi nasıl duruyor bu?
A few moments later.
Evet, bu manifold böyle duruyor. <laughs> Serhat güzel duruyormuş be. Bugün kaçta başladık?
Kaçta geldi Fatih araba?
Bak ben şimdi telefon açacağım, senin beni aradığın saati şeyi de söyleyeceğim.
Ben üç gibi diye hatırlıyorum ama.
Ben de üç gibi hatırlıyorum da belki üçü geçmişti.
Biri elli dokuz geçe Serhat abi beni aramış, ben açmamışım.
Ha, Serhat'ın numarayı da gösterdin.
Saat ikide işte arabayı indirmeye başladık. Muhtemelen saat iki buçuk falan olmuş mudur Serhat abi?
Aynen.
Tekerleri falan yine tekerleklerini şişirdik.
İnek de onlar şişirdik ettik.
üç hakkıdır.
Bence
Şu an on iki buçuk, yani on beş yirmi dakika sonra saat bir olacak.
üçü geçmiş belli.
Evet.
Aynı gün içerisinde yeni motoru atmış olduk.
Ne yaptık Fatih anlatsın yine.
Hadi ne yaptık Fatih kardeşim?
Ne yaptık? Motoru aldığımız zaman şanzımanı ayırdık yerde. Ondan sonra dışarı çıkardık. Onu da hem bir tel fırça hem bir e, işte benzinle. Sarıgıç orada duruyor <laughs> astarımızda.
Sarı güç.
Onu da birazcık temizledik. Melih ile beraber yine bunların hepsini yaptık. Heh.
Sıfır olan malzeme taktık, debriyajını vesairesini, yağ yağ filtresini, diğer filtrelerine.
Aynen.
Sonra şu e, triger kayışın oradaki plakayı yaptık. Hepsi kırık oluyor. Sonuçta aşağıda tam ortada triger kayış kısmı boşta kaldığı için yolda taş maş gelse, bir şey gelse, bir, bir nesne gelse direkt çatırt diye triger kayışı kopar. Önceki videolarda gördünüz zaten. Onun taş versiyonu olurdu. Triger kayışı koparsa bütün emekler çöpe giderdi.
E, bu parça aradık ettik hiçbir Selçuk abi dedi yok dedi, sıfır da yok dedi. Çıkmaları hep kırık oluyor. Bütün çıkma motora, diğerleri de öyle. Biz de Fatih kardeşim dedi ben abi bunu yaparım ederim dedi.
Kartondan falan ölçüleri aldık.
Aynen.
Ondan sonra beraber Serhat abiyle beraber orayı güzelce restore sonra yaptık.
Aynen saatlerce saldırdı etti, bitirdi. Baştan üretti. Trigger kayışını kapattık. Şu anlık sadece iki tane kulakla tutuyor motor. Yarın diğer kulakların da bağlantısı, montaj işlemleri vesairelerini yapacağız. Artık bu fazlalıkları da paketleyeceğiz. Buralar biraz dağıldı. Yarın onları toplayacağız.
Bayağı bir çıkan malzeme var.
Diyorum yani hep zamanında günü çıkarsın diye hep işlemler yapılmış. Onları toplayacağız. Maksat hemen bir şekilde bir faal hale getirip suyuna kadar koymak. Yeni büyük radyatör alacağız. Büyük fan alacağız Clio R S'lerin.
Nereye sığacak?
İşte şu önde kayış sistemleriyle uğraşacağız şimdi.
Çektiğim yerden baktınız mı? Çok güzel duruyor manifold.
Renault beşteki gibi uğraşır mıyız dedik. Gerçekten onun kadar yer kalmadı.
Ne kadar konfor alanı verirsen hepsini doldurur. Baksanıza. Ufak bir yer var. O tarafta da yaklaşık aynı şekilde belki bir bir buçuk santim yer var ama e, kulak kulağa çok güzel olmuş oldu.
Bakalım yarın neler bekliyor bize.
Vallahi güzel, ne diyeyim, elinize sağlık. Geçimi de benim az önce çektiğim yerden bakın. Çok güzel duruyor. Sahibi de güle güle binsin. Daha proje bitmedi ama bitti sayılır.
Yarın lastikler çok kötü, hemen onlar gidecek yarın. Hemen onları teslim edeceğiz. Onlar gün içinde gelecek yeni lastikleriyle. Maksat teker taktığımızda şu an şişirdik ama iniyor. Teker taktığımızda hep beraber insin, sağlam dursun.
Herkes abone olduğuna göre görüşmek üzere diyelim mi?
Hadi iyi akşamlar.
Oğlum bu tesisat idrar torbası gibi arabanın dışında.
Evet.
Sen ne yapıyorsun yavrum?
Vallahi Suat abi şu an bu kulağı da sökmeye çalışıyorum.
Niye söküyorsun oğlum? Dün niye taktık biz onu?
Dün öylesine taktık. Niye diyeceksin? Kulağı böyle cıvatalarla tutturmuşlar abi. Akıllı cıvata. Orijinalleri şöyle, şunlardan. Bu şeyler diş sarmış. Ben hep diyorum ya, şarjıyla atıyorum e, havalıyla vesaire çalışmayın diye. Adamlar takıyor buradan zar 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 sıkıyor ya. Sıkarken ne oluyor? Dişi bir sıyırıyor. Ondan sonra çöp oluyor. Aynı zamanda bak bunu da. Özellikle şu kulağa. Şu kulaklara çok dikkat edin. Alüminyum. Adam şarjı bir yapıyor. Dolu dolu bir yapıyor. Hop, alüminyum sıyırıyor.
He- hem bu hem altı alüminyum değil mi?
Hepsi hepsi aynen. Ee, bunlarla sonra takmışlar, de desteklemişler. Tabi bu kim yapmıyoruz bizden öncekiler, hani aracın belki sahibi almadan önce de öyleydi belki şey. Sonuçta uzun yıllardır bu araba hiçbir tarafı sökülmüyor. Bu şekilde tutturmuşlar abi kenar köşesine. Maksat hani kulak ufak ufak oynasa kıpırdamasın. Zaten çok giden bir araba değil.
Hani yerinde dursun.
Aynen. İşte ben de ne yaptım? Ona göre aparatlar yaptım. Çünkü buraya şey girmiyor. Bak şimdi daha da darda yer var. Bu tarafa e, delikler gibi deliklerini ona göre ölçülerinde bir daha deldik. Mesafesi kurtarıyordu. Böyle gördüğün gibi bak daha kalın şeyler.
Aparat yaptım derken o ne için aparat?
Aynen diş çekiyorsun. Ama böyle şey çekmez.
E zaten bir tane T yok mu?
Direkt diş. T var. T buraya girmez. O yüzden böyle cır cır çevirici bir aparat yaptım ben.
Ha.
Bu şekilde. Bunu takıyorsun böyle.
Ağır ağır, sonra tersine. O şekilde diş çek. Çünkü diğer şimdi en ölümcül yerlere geçeceğiz. Son iki tane daha diş kötü. Hem bu yanda, bu yanda zaten cıvatası bile yoktu. Aynı zamanda şurası. Şimdi orayı yapmak için şu üst kulağı da söküyoruz. Motoru birazcık yine kaldırdık havaya, altına tahtasını koyduk, gerdirdik. Bakalım yani bir kere yapıyoruz, adam akıllı olsun. Çünkü kulak diyorsun, bu iki tane kulak ana taşıyıcı kulak. Zaten arkada bir tane daha kulak kalıyor. O da herhalde ön arkaya gitmesini engelliyor. Yani niye bunu böyle düşünememişler? Niye bu tarafa daha yapmamışlar? Ya da niye böyle bir kulak yapmışlar? Ya da niye böyle bir atıyorum yakıt hattı çekmişler? Tesisatı ne alaka yapmışlar? Tesisata bak fark edersen ayırmadım bu tesisatı. Bu tesisat bak komple buradan geliyor abi. Aynı zamanda motor tesisatı, aynı zamanda konsol tesisatı, yani şuraya. Bu taraftan gidiyor. Buradan şeyin içine dağılıyor motora. Şarjı, marşı vesaire buralardan gidiyor. Sonrasında yine dağılımlarını göstererek bu tarafa ve buraya. Buradan da sigorta kutusuna giriyor. Buradan da içeriye devam ediyor bir daha. Yani böyle karman çorman bir şey, hepsi tek parça. Hani tek parça dediğim sadece şuradan ayırıyorsun soketlerinden. O geri kalan hepsi orada.
Biraz farklı olmuş.
Yani şoför, aşçı, aşçı, bahçıvana herkes şeye böyle karman çorman yani. Bir taraftan sökemiyorsun. Ben de ne yaptım? Şimdilik poşet içine koydum. Tesisat bölümüne gelince artık ayıklayıp yapacağız abi motorunu.
Oraya yıkayacağız. Ya şu küçücük cıvata diyorsun ama Serhat, bu cıvata sayesinde bu atmosferik arabada gaza oturduğun zaman gözyaşın sadece mutluluktan akacak.
Aynen. Ya. Aynen aynen. Aynen. Renault işte biliyorsunuz gazlarken motor çok oynuyordu ilk zamanlar.
Öbür.
Daha aslında normal hiç oynamıyordu. Belli bir zaman sonra e, motor çok oynamaya başladı tıkır tıkır. Normal dışarı böyle baktığımızda hiçbirinde bir sıkıntı yok. Acaba kulaklar mı böyle diyorduk? Meğersem kulaklar alttan kopmuş. Kendi motor kasılmaya başlıyor. Tapagaz oturunca buradan çıkıyor. Bağımsızlığını ilan ediyor. Tekrar biz tabii gazlarken bakamadığımız için motor içine. Böyle baktığımızda tekrar normal araba stabil çalışırken böyle üstüne duruyordu işte. Bu da ne yaptırıyor? Aynı zamanda hep hem kasılıyor hem motor çok oynuyor. Hem de arabaya ses veriyordu. En, en bariz şeyi de vites tertibatı çok oynuyordu. Çünkü bunlar diyorum ya, tek bir kol var. İşte tek bir kol direkt şanzımana giriyor. Motor oynadığında kol kasılıyor. Kasılınca ne oluyor? Vites atamıyorsunuz.
Tabii.
Yani adamlar zamanında herhalde böyle düşünmüşler. Ee, en basit Golf bire bile bakınca tek bir kol geliyor ama burada kollar üç tane dört tane kola çıkıyor. E ne oluyor? Motor oynasa bile hani en bariz diyorum, halatlısı anlıyorum, mekanik kollarını diyorum. Oynasa bile hepsinin verdiği burçtaki tolerans araba istediği kadar oynasa bile orada sana hissettirmiyor vites tertibatını. Ama bunda böyle değil. Uğraşıyoruz işte abi.
Neyse devam.
Yeah, we said we let it go, but we settled for the last. Couldn't.